Bismillahirrahmanirrahim. Soru-cevap. Silicon Vadisi Bankası'nın batışı seçimler yaklaşırken kendiliğinden mi gerçekleşti? Yoksa Cumhuriyetçilerin Biden'ı sıkıştırma hamlesi mi? Soru. Silicon Vadisi Bankası teknoloji şirketlerini finanse eden bir bankaydı. Malum petrokimya ve enerji alanında çalışan şirketler Cumhuriyetçileri, teknoloji alanında faaliyet gösterenler demokratları destekliyor. Son petrol üretiminin azaltılması kararı arkasındaki çekişme malumunuz. Seçimler yaklaşırken batışı spontane, kendiliğinden mi gerçekleşti? Yoksa Cumhuriyetçilerin Biden'ı sıkıştırma hamlesi mi? Cevap. Silicon Vadisi Bankası yüz seksen dokuz milyara dolara sahipti. Bundan seksen milyar dolar hazi-, devlet hazine senedi faiz yüzde bir buçuk oranındaydı. Devlet faizi yükseltmeye başlayınca yatırımcılarına daha yüksek faiz ödemek zorunda kaldı. Bu şekilde nakit bulamaz oldu. Nakit temin etmek maksadıyla banka yirmi bir milyar dolar değerinde hazine senedini zararına sattı. Bu nedenle bir nokta sekiz milyar dolar zarara uğradı. sekiz Mart iki bin yirmi üçte bankanın zararına hisseler sattığı ilan edildi. Genel bütçesini düzeltmek için iki nokta yirmi beş milyar dolar satacağı ilan edilince bu ilan panik yarattı. Yatırımcı kuruluşlar yatırımcılara paralarını bankadan çekme noktasında nasihat verdi. Zira bankaya güven sarsıldı. Böylece yatırımcılar tarafından yoğun şekilde para çekme olayı başladı. Bir gün içinde yatırımcılar kırk iki milyar dolar çekti. Böylece bankanın hisselerin değeri düştü. Bunun üzerinde Federal Düzenleme Kuruluşları harekete geçti. on Mart iki bin yirmi üçte bankanın iflası ilan edildi. iki bin on sekizde Silicon Vadisi'ne düzenleme kontrolünü kısmaya dair bir kanun çıkarıldı. A B D eski Cumhurbaşkanı Trump bunu onayladı. O zaman Senato Meclisi'nde elli Cumhuriyetçi ve on yedi Demokrat kanunu onayladı. Bu bankayla ilgili uyarıları önemsememek ve tehlikeli durumları değerlendiren organizasyonları zayıflatmakla ilgili kanundu. Buna rağmen banka kurtulmuştu. Bu kanun onu etkiledi. Bu nedenle banka ikinci yıkılışa uğradı. Banka enflasyonu aşağıya çekmek maksadıyla Federal Banka Meclisi'nin icraatlarına direnmeye çalıştı. Kredi alma masrafları artınca bankanın elde edeceği kazançları daralttı. Zira Federal Merkez Bankası'nda faiz oranı artmıştır. Arkasından iki bankada çöktü. Dördüncüsü çökecekti. Ancak on bir banka onu kurtardı. Buradan anlaşılan husus Silicon Vadisi'nin bankalarının çöküşünün nedenleri. bir. iki bin on sekizde Trump yönetiminin çıkardığı kanunlardır. Artık bankaların durumları kontrol edilemiyor. Artık devlet onlarla ilgilenmez olur. Kontrol olmadan durumu kötüleşebilir ve böylece çökebilir. Trump onlara yardım etmemek için bu kanunu çıkarmıştı. Zira kendisi cumhuriyetçi olduğundan dolayı demokratları destekleyen Silicon Vadisi'nin elektronik şirketleri ve bankalarına karşıydı.
iki. Faizi yükseltmektir. Biden yönetimi enflasyonla mücadele edebilmek için faiz oranını yükseltmeden başka çare bulamadı. Kendi kontrolü dışında Silicon Vadisi'nin bankası çöktü. Hatta Biden bu bankanın müdürlerine yaptıkları icraattan dolayı azarladı. Bankanın çöküşünü istemedi. Kendi kontrolü ve haber olmadan birden çöktü. İşte demokratik sistemin ne kadar çirkin olduğu apacık şekilde görülür. Hem kanunları ve çözümleri bozuktur, hem de tebaaları ve insanları çekiştirir. Böylece doğru fikirler ve çözümlere sahip olan ve insanlar arasındaki çekişmeleri kaldıran, huzuru ve mutluluğu sağlayan İslam sistemine dünya muhtaçtır. Esad Mansur.